Herkese selamlar beyler bayanlar. Bugünkü videoda ne yapıyoruz? E T S iki ama aracımız yüz beygir. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, bugün işimiz çok zor. Sırtımızda yirmi üç tonluk bir yük var. Ve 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 az önce bahsettiğim gibi araç yüz beygir. yüz kilowatta gücü var. Yani araç bildiğiniz çöp oğlu çöp arkadaşlar. Öyle bir sıkıntımız var. Hadi bakalım bu yükü teslim etmeye çalışalım. Kazasız belasız diyelim. Hadi bakalım kalkışı görelim. Aman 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 aman. Her zaman hızlı biz mi olacağız? Biraz da tırtıl olalım değil mi arkadaşlar? Eyvah eyvah. Arkadaşlar rampada durursam mümkün değil kalkmaz bu araba. Mümkün değil kalkmaz yani. Dayı yol ver, durdurma beni. Çok zor kalkıyor. Arkadaşlar trafik yoğunluğunu da arttırdım. Olabildiğince kurallara uyarak kaza yapmadan gerçekçi sürüş yapmaya çalışacağız. Zaten istesek de hızlı gidemiyoruz ama umuyorum ki şu şanlı Türk bayrağımız dalgalanırken arkadaşlar bu yükü teslim edebiliriz. Hadi bakalım kalk artık. Kalk ama. Ama artık kalk. Yeşil artık kırmızı olacak. Kalk. Hadi lan. Uy. Ya Allah kahretsin ya. Arkamdakiler kulak mememe kadar küfür etti şu an, hissettim ya. Sonunda yeşil yandı. Hadi bakalım. Hadi. Hadi oğlum. Vay be. Sonunda küheylanım kalktı. Bu aracı hiç bu kadar kötü görmemiştim bu arada. İçim acıyor şu an arkadaşlar. Bu aracı e, canlı yayına gelenler biliyordur arkadaşlar. Bu araç benim aslında oyundaki neredeyse en güçlü araçlarımdan bir tanesidir. Ama şu an ama şu an kainatın en güçsüz aracı, vites yetmiyor. Vites yükseltemiyorum. Şuna bak, en ufak bir eğimde araç bayılıp kalıyor. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Beyler bu yol bitmeyecek gibi duruyor ya. Vallahi bitmeyecek gibi duruyor. Neler yaşayacağız hiç bilmiyorum ama yapma gülüm bak. Otobanda daha ne rampalar göreceğiz. Daha sen burada öyle nazlanırsan bu yol bitmez. Bak bu yol bitmez ben diyeyim. Yol da uzun. Te İtalya'ya gideceğiz ya. Hadi be oğlum. Heh, biraz hızlan.
Alo.
Alo dayı, çıktım mı yola?
Alo Abbas.
Cadu, çıktım mı yola?
Abbas niye bu arabayı verdin bana Abbas? Bu araba gitmiyor.
Ne, neyi var arabanın?
Nasıl bir test arabası verdin bana Abbas?
Araba mis gibi yağ gibi maşallah.
Bu araba gitmiyor Abbas, yapacağın işe tüküreyim Abbas.
Ne demek gitmiyor, ne demek gitmiyor oğlum.
yüz beygir ne lan?
Biz onu test ettik, yılan gibi gidiyor, yılan gibi.
yüz beygir ne lan? Lan yakıttan tasarruf yapıyorsunuz anladık da bu nedir ya?
Ya yakıt tasarrufu yok, yakıt tasarrufu içinde yılan gibi gidiyor araba.
Bu nedir ya? Lan ne konuşuyorsun hala arkadan öyle ya?
Biz bir test yapıyoruz şu an ya.
Oğlum bak araba gitmiyor gitmiyor.
Gidiyor vallahi gidiyor.
Bir kilometreyi geçene kadar canı çıkıyor arabanın ya.
Biz çok test ettik onu bak, rampada da test ettik.
La bir kilometre la. Şuna bak. Senle konuşurken on kilometreye yeni çıktım ya.
Ya sen imdat park çekili mi gidiyorsun? Ne yapıyorsun ya? Freni mi ayağın basıyorsun? Ayağın mı ne yapıyorsun?
La ne demek gidiyor?
Gidiyor.
La nasıl test yaptınız siz ya? Öyle test mi olur ya?
Yaptık bir sürü test yaptık ona, biz gidiyordu.
Sizin yapacağınız testin ben içine edeyim ya. Şuna bak ya. La benim ömrüm biter, bu yol bitmez ya.
Şoförlüğünle alakalı şoförlüğün bak gibi demek. Nasıl gitmiyor ben götürdüm bunu roket gibi gidiyordu ya.
Sanki sizin ben yapacağınız işi. Ya sen kapatasın. Hadi. Aptal gerizekalı seni.
Kapat abi.
Arkadaşlar, güle oynaya gittiğimiz bu yollarda şu anda sürüne sürüne adeta bir kaplumbağa misali evimizi sanki sırtımıza almışız gibi gidemiyoruz. Yemin ediyorum şuna bak, elli kilometre hızla çıkamıyoruz ya. Çıkmak için canı çıkıyor arabanın ama çıkamıyoruz. Hayır, işin kötüsü yol uzun. İleride rampalar da olacak. Ne yapacağız, ne edeceğiz hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ufak ufak böyle gidiyoruz ama ben bu yükü götürene kadar sanıyorum ki akşam olacak. Siz bana sabır dileyin, sabır, sabır, sabır. elli iki oldu. Allah'ım, Allah'ım hızlan artık, hızlan artık, hızlan, hızlan. elli üç. Top speed denemesi yapacağım arkadaşlar birazdan. Bu yol boyunca ağlayan böyle Allah böyle sonuna kadar gaza basacağım. Umuyorum ki, umuyorum ki belki bir gün seksen kilometre hızla görürüz yani. Alo.
Alo. Dayı neredesin?
Efendim abi buyur.
Neredesin, neredesin?
Abi şu an yoldayım. Geliyorum yavaş yavaş.
Gelin biraz hızlı gel be, işin acelesi var be.
Abi yükün acelesi var da benim altımdaki araba gitmiyor ki. Test arabası vermişler bana yüz beygir. Yakıt korumalı falan bir şeyler anlattılar firmadan ama ben bir halt anlamadım.
Ne demek gitmiyor? Ya, ya, ya,
Bu araba gitmiyor yani. Ben nasıl ya hızlı geleyim?
ya birim acelesi var, ne olur gel ya. Vallahi bak bas biraz.
Ya acelesi varsa ne yapayım arkadaş? Ara firmayı, bizim firmayla konuş.
Tamam konuştum, birinin şoföre söyle hızlı gelsin diyorlar.
Ya ne demek şoförle konuş hızlı gelsin diyor.
Şoföre, abi be,
Araba gitmiyor. iki saatte yetmiş kilometre hızla zorla çıktım ya.
ya o şoföre söyle dediler bana, roket kimin araba var dedi.
Abicim dalga mı geçiyorsunuz benimle? Bak çıldırtmayın lan beni.
Abi roket kimin araba dediler.
Şimdi sizin yükünüzü de kapat telefonu. Şak sıpası seni.
Abi ne oluyor ya?
Allah Allah.
Ay,
Adamı cinden imandan çıkartacaksınız ha. Lan gitmiyor işte. Sanki keyfimden gelmiyorum. Şuna bak, yüz beygir arabayı vermişler. yüz kilometre hızı görmesin diye de sınırlamışlar arabayı. Allah kahretsin senin gibi arabayı, tamam mı? Sana ben motor takan mühendise tüküreyim. Bu nedir ya? Bir de bok var gibi orta şeritten gidiyor. Sanki hızlı gidebiliyor gibi. Geç sağ şeride. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden. Evet arkadaşlar, sonunda az kaldı. seksen kilometreyi göreceğiz inşallah. Düşme lan, yukarı yukarı. Lan aşağı doğru değil, yukarı doğru gidecektin. İlk defa seksen kilometre görecektim ya. Ya lanet olsun ya. Viraja denk geldik, rampaya denk geldik. Yine yavaşladık ya. Aha hadi rampa aşağı hadi. Lan ne olur bir kere seksen lan. Holey be. İşte bu be. seksen biri de gördük be. Arkadaşlar top speed seksen bir kilometre rampa aşağı. Maşallah yani akıyoruz. Harbiden akıyoruz arkadaşlar. Yani acayip hızlı gidiyoruz. Bu kadar hızlı gitmek sağlığa zararlı mı diye bilim adamlarının bir tartışması lazım yani bu konuyu bence. Ben bir bilim adamlarıyla konuşacağım bu konuyu arkadaşlar. Bir bilim adamlarıyla konuşmam lazım. Çok hızlıyız. Çok. Ya durun şu radyoyu açayım bari. Yol böyle valla sessiz sessiz gitmiyor. Şu radyoyu bir açalım ya. Nerede lan bunun duşu? Alan radyoyu da açamıyoruz. Anasını avradını. Aha. Şeritten çıktık dur. Lan radyo da çalışmıyor. Arabanın radyosu da çalışmıyor ya. Oy oy oğlum, o zaman biz söyleyelim ya. Medine'ye varamadım. Varamazsın tabii. yüz beygirle nereye varıyorsun? Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Oy oy arkadaşlar, oy. <laughs> Yine durmak zorunda kalacağız burada. Allah kahretmesin ya. Ulan şurası sanki açık. Ulan geç, benim yolumu kesme. Şuradan geçelim bari. Burada durdurmuyordur belki. elli iki dolar da cebimizden para gitti durduk yere. Hey anasını be. Ulan ben yetmiş seksen kilometre hızlara çıkmıştım, ne güzel ya. Of of. Derdim neydi ki ben bu yüz beygir aldım. Allah kahretmeye senin gibi arabanın tekerine tüküreyim ben. Ey gidey. Bir ceza vardı arkadaşlar zamanında, çok güzel şarkılar söylerdi. Hala yaşıyor kendisi ama ben niyeyse ölmüş bir hakkında konuşur gibi anlatıyorum. Neyse önemli değil. Konumuz bu da değil zaten. Şarkısı var onun bir tane, bilir misiniz? Belki bilirsiniz. Fark var diyordu.
Fark var. Seninle benim aranda kocaman bir fark var. Diğer araçla senin aranda kocaman bir fark var. Senin küçük bir motorun var ama onların kocaman bir motoru var. Fark var. Allah dediğim bu arabanın da kanka hepsini Var. Oh yeah, bu değil.
Arkadaşlar, ben tır kullanırken en sevdiğim şey şarkı söylemektir. Bunu bilmeyenler belki vardır. Var olanlar da yeni öğren öğrensin yani. Çok sevdiğim bir şarkı vardır. Dur söyleyeyim de hep beraber dinleyelim. Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da halimi görmez. Ulan kara tren harbi gecikir. Kara tır da gecikir. Halımı görün lan. Lan gitmiyor lan. Lan gitmiyor lan. Lan oğlum yürü lan artık. Artık bak rampa aşağı. Aha vallahi rampa aşağı. Salacağım seni buradan böyle iki yüz üç yüz kilometre hızla gidelim la. Hadi la biraz hızlan la. Hadi la. Sen kralsın, sen yaparsın. Bak sen burada bak direksiyonun buraya da kral yazdık. Bak görüyor musun? Hadi be oğlum. Yaparsın sen aslanım benim. Maşallahın var senin. Maşallah dediğimiz üç gün yaşamıyor ama hadi hayırlısı bakalım. Belki sen yaşarsın be. Bak ne güzel yağmur da yağıyor. Gusülünü de alıyorsun şu an. Oo, tekerimize taş değmez bizim arkadaşlar. Daha biz Fransa'dan çıkamadık. Daha Fransa'dan çıkamadık biz. İtalya'ya gidecekmişiz. <laughs> Bu anasını be. Polis amca otobanda niye çevirme yapıyorsunuz? Bak. Ben şimdi sol şeride kendimi nasıl atacağım bu hızla? Durmamam lazım. Durmamam lazım. Allah sizi kahretsin. Allah'ım. Dayı Allah razı olsun senden de. Senden de Allah razı olsun. Yol verdin. Nasıl bir tehlikeye, nasıl bir sıkıntıya yol verdin hiç farkında değilsin ama. Verdin işte. Verdin işte. Bak adamlar nasıl geçiyor. Bakıyor mal gitmiyor. Biz gidelim bari diyorlar. Sanıyorlar ya da yol veriyorum. Nah yol veriyorum. Gitmiyor ki. Allah Allah. Burada ne olmuş ya? Burada ne olmuş ya? Ambulans mı bu? İtfaiye var. Ambulans mı lan öndeki? Yok, itfaiye var. Yangın mı çıkmış? Anam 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 anam. Anam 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 anam. Allah'ım yardımcınız olsun Allah. Ay çok fena kaza yapmışlar. Allah arkadaşlar kazadan hepimizi korusun. Kaza sıkıntılı şey. Kaza çok sıkıntılı şey. Rabbim hepimizi korusun arkadaşlar kazadan beladan inşallah. Rabbim tüm abone olanlara hayatı boyunca kaza yaşatmasın inşallah diyelim ve yolumuza devam edelim.
Abi bu arada her şeyi geçtim arkadaşlar. Manzara gerçekten. Ananı telefon. Alo.
Yani alo.
Efendim.
Tünelde misin? Telefonu çekmiyordu.
Ha tünelden çıktım çıktım. Çıkalı iki dakika üç dakika oluyor.
Çıktın mı? Ha tamam, güzel yani hangi tünelde o acaba? Hangi tünelde çıktın?
Ha söyle abi söyle.
Neredeki tünel bu? Hangi tünel? Hani tünel?
Ya ne yapacaksın, ne tünel olduğunu sorup sorup duruyorsun. Nereye nereye? Ha ne oldu?
Ne zaman geleceksin? Yani yarın akşam gelir misin? Buraya kesin gelir misin? Bak kesin.
Ya arkadaşım bak.
Ha?
Beni çok yoruyorsunuz. Bu yük yarın akşama yetişir mi?
Evet.
Ne bileyim yetişir mi? Gelmeye çalışıyorum. Bak mola bile vermeden geliyorum. Zaten mola versem ne olacak?
Tamam, iyiyim. Kaçta geliyorsun?
Ortalama hızım en fazla otuza düşer. Daha fazla ne kadar düşecek yani.
Kaçta geliyorsun? Kaçta geliyorsun mesela?
altmışla geliyorum.
Şehir içinde misin? Ha?
Yok dayı, şehir içinde değilim, otobandayım.
Hangi otobana amına koyayım, otuzda gidiyorum. Sen altmışta mı otuz ama?
Araba gitmiyor.
Ne demek gitmiyor araba? Roket gibi araba var. Dılapa dılapa.
Ya dayı bak.
Ha?
Adın ne abi senin? Onu bir söylesene bana.
Hamo. Hamo benim.
Bak Hamo dayı.
Ha.
Oraya gelirsem yemin ediyorum sana bir litre antifriz içiririm.
Evet.
Tamam mı?
Etme. Etme. Kurban olayım.
Bak.
Evet.
Baktın ölmedin.
Evet.
Hala yaşıyorsun.
Ölürüm, ölürüm.
Bak göğüs kafesinin üzerinde benim sağ ve sol arka lapumu koyarım.
Yapma. Ha.
Tamam mı?
Koyma, koyma.
Üzerine otururum yani.
Kurban olurum koyma.
İşin açığı.
Yapma.
Elime cımbızı alır.
He.
O bıyıklarını teker teker yolarım.
Alma. Ama yapma bu yıllarım elimizi.
Beni iyi dinle. Bir daha beni arama.
Ha.
Arama beni, arama, arama.
Aramam vallahi. Vallahi aramam, aramam yapma ne olur aramam.
Kapat telefonu. Kapat telefonu, kapat.
Kapat.
Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim, bir de habire arıyor ne zaman ne zaman. Bir de yağmur yağıyor zaten, cinlerim tepeme çıktı ya. Aa, bitmiyor yol. Şuna bak. Araba böğürüyor ama gittiği yok. Şuna bak, bir de titriyor ya. Arkadaşlar bu yol bitmez. Bu yol gerçekten bitmez. Kaderimi çekerim. Ama ben bunu çekerken kafama sıkar giderim arkadaşlar. Arkadaşlar siz bu videoyu belki dört beş dakikada on dakikada her neyse artık öyle kısa bir sürede izleyeceksiniz. Güzel yerlerini, eğlenceli yerlerini göreceksiniz. Ama ben lan bu silecekler niye hala çalışıyor ya? Ama ben arkadaşlar şu an elli dört dakikadır yoldayım. Ve yolun daha yarısında bile değilim belki. Psikolojim bozuldu. Bu araba gitmiyor arkadaşlar. Vallahi de billahi de gitmiyor. Bakın seksen altı kilometre hıza çıkana kadar belki on dakika oldu. Dua ediyorum önüme herhangi bir rampa gelmesin diye. Ne seksen beş oluyor ne seksen yedi oluyor. seksen altıya sabitlendi kaldı. Ben çok yoruldum arkadaşlar. Sizden tek bir ricam var. Şu videoyu bir beğenin, abone olun. Bana bir desteğinizi gösterin arkadaşlar.
Ve bir ricam daha var. Eğer bu şekilde arkadaşlar yeni seri hesabında E T S iki ama ne olsun arkadaşlar, orayı siz belirleyin. Sizlerden gelen yorumlara göre yeni yeni videolar yolda arkadaşlar. Hoşçakalın diyorum. Ben ufaktan yolu sizlere müzik eşliğinde izlemeye bırakıyorum.
Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Semsert sanki mermer.
Evet sevgili arkadaşlar, yolda sanırım bir kaza olmuş. Bir de bizim yolumuzu uzatacaklar. Buradan mecbur sağdan gideceğiz. Hani derler ya, ben böyle şansın her şeyini seveyim diye. Ha işte ben böyle aşkın ızdırabını çok seviyorum arkadaşlar. Bir de bizi aşağıya yollara yolluyorlar. Hay senin ben helikopter ineceğin yere tüküreyim. Başka yer mi yoktu? Pist mi burası ya? Acil yardım ekibi gelmiş helikopterle. Neyse ileride göbekten çıkabiliyormuşuz yukarı bari. Şansımıza çok farklı yollara gitmek zorunda kalmadık. Da ben oradaki rampayı nasıl çıkacağım işte. Ben o rampayı nasıl çıkacağım işte. Frene basmamaya çalışıyorum arkadaşlar olabildiğince. Gazı bırakarak zaten yeteri kadar yavaşladığımızı düşünüyorum. Hadi bakayım. Şuna bak. Gaza basınca araba daha hızlı yavaşlıyor. Normalde hızlanması gerekiyor ama bu daha hızlı yavaşlıyor. Hadi oğlum şu rampayı da çık. Hadi lan. Hadi lan. Oh şükür şükür şükür. Eyvah eyvah, rampalı yollara gelmeye başladık sanki ha. Evet. Nanayı yedik arkadaşlar. Nanayı yedik. Evet be, evet be. Gideceğiz de bitecek bu yollara. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Bakın tekrar rica ediyorum sizlerden. Abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Şu an bir buçuk saate yakın süredir arkadaşlar direksiyon başındayım. Popomu dahi kaldırmadım yani buradan. Ama ve lakin araba gitmiyor işte. Yapacak bir şey yok. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Müthiş. Müthiş yani.
Tırın tekeri dönüyor hızlı, yolda rüzgar sert ve azgın. Adam bağırıyor bak uzaktan, abone ol Kaptan Po'ya hemen anla. Kaptan Po, Kaptan Po, her yolda yanımda o. Kaptan Po, Kaptan Po, bir tıkla başlar macera Po.
Oh, oh. Farlar yanar gece karanlık, yollar sessiz ama çok canlı. Bir ses gelir yine yankılanır.
Attention please. Kaptan Po'yu seçtiğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar yükümüzü en kısa sürede götürmek üzereyiz. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Yemin ediyorum Nice'a geldiğim için hiç bu kadar mutlu olmayacaktım ya. Ya sonunda nice baby, nice, nice. Yükü sonunda teslim edeceğiz arkadaşlar. Ben gerçekten böyle kadere tüküreyim ya. Ben niye böyle bir challenge'ın içine girdim ki yani? Hay amasına tüküreyim yani. Böyle ama mı olur ya? Oy abi ne yordu beni ya. Ben bu kadar yorulduğumu harbi hatırlamıyorum. La ben gerçek tırla on iki saat yol gidiyorum bak. on iki saat durmadan böyle yaldır yaldır gidiyorum, tamam mı? Yük yetiştiriyorum. Bu kadar yorulmuyorum ya. Bu yavaşlık gerçekten arkadaşlar insanın psikolojik dengelerini hepsini alt üst ediyor ya. Git git bitmiyor, git git bitmiyor. Allah Allah, şuna bak, gaza basıyorum gitmiyor. Çok yordu, acayip yordu, inanılmaz yordu. Allah da senin gibi arabayı bildiği gibi yapsın diyorum. Hani arabanın mühendisi ben olmasam küfür edeceğim. Az kaldı ya. Ya Rabbim, of. Vallahi çok yoruldum ya. Az kaldı, az, az kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar. Az kaldı. Sen de artık yan be. Yan be artık. Yeşil yan be. Bir de sen bekletme be. kırk saat zaten anasını araba kalkamıyor. Bak al. Hadi lan. Hadi lan. Lan hadi lan, bir daha kırmızı yanacak. Allah'ım kalkmıyor. Bak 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 şuna bak. Abi ben böyle bir araba hayatımda ne gördüm ne duydum, şuna bak ya. Yine mi ışıklar lan, ben varana kadar bari yeşil yansa la. Arkadaşlar bu ışık muhabbetleri beni çok yoruyor. Yani durmak kalkmak çok sıkıntı. Biraz daha yavaşlayalım. Biraz daha yavaşlayalım. Allah'ım yeşil yansın ne olur. Hadi. Hadi lan kalkın lan. Oy. Hadi ben gidene kadar kırmızı yanacak değil mi o şimdi? Hesapladık ama kalkışı hesaplayamadık tabii. Kalkışı hadi hesapladık. Hadi lan. Oh be, geçtik geçtik. Oh be. Harbiden diyoruz arkadaşlar. Sonunda yükü teslim edeceğimiz noktaya geldik. Muhtemelen kavga edeceğiz oradaki Hamo abiyle. Hamo dayıyla bayağı kavga edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu konuda hazırlıkla yapmadım. Ne söyleyeceğim de bilemiyorum. Adam haklı yani. Bize firmanın bok yemesi. Ulan tümsek var. Aa, E T S'de ilk defa tümsek görüyorum. Aa. Güzel. Güzel güzel. O zaman arkadaşlar varmadan önce varış noktamıza son bir türkü daha çığırmak istiyorum.
Öyle deli gibi esme başım dönüyor. Arada bir bakma içim gidiyor. Ecel oldu da aldı başımı, ölüm oldu da diş başımı. Eriyor içim, yanıyor kime ne. Yine de dayanamam sana ben diye bağırırdı Bayhan. Bayhan hani değişik bir adam ya. Vallahi değişik bir adam. Bu tır kadar değişik yani en az. Bu tır kadar değişik. Abi git artık. Ne olur git ya. Ne olur git ya. Yalvarırım git ya. Buraya kadar geldik. Burada kalacağız diye çok korkuyorum zaten. Düşünsenize burada kalıyor, araba gitmiyor daha fazla. Küfür, kıyamet her şey ortaya saçılır yani herhalde. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Kuyruğunda sıçıp batırdık olur. Başka bir şey olmaz yani. Ya Rabbim ne olursun. Ne olursun şu yükü artık teslim edelim. Sağ salim bir şekilde. Dip gaz gitmekten ayağımla vites arasında şey vites demişim gaz arasında farklı fantaziler oluştu. Bak gerçekten söylüyorum, bekleyeceksin lan. Gerçekten söylüyorum ayağımla aha burada. Aha. Hop. Şöyle duralım. Şu camı indir. Camı indir. Dayı camı indir. Aha cam tuşla çalışmıyor. Allah'ım. Heh. Allah Allah. Alo.
Ne olsun la yanındayım amına koyayım.
Abi.
Saat kaç, saat kaç?
Ya abi kusura bakma vallahi geç kaldık. Tamam haklısın. Alamayacağım mı bizim yükü?
Alamayacağım. Alırız alırız da sen ben yanına niye geldin bu saatte?
Abi kusura bakma araçlık bir sıkıntı var ya. Araç yüz beygir bak şimdi görürsün.
La saat kaç, saat, saat kaç bak.
Ya tamam saati anladık abi.
Arkamdan
Geç oldu. Eyvallah eyvallah geç oldu da. Ben eyvallah dayı sağ ol.
Ve eyvallah be.
Allah razı olsun. Bir daha olmaz merak etme.
Git hadi siktir yükünü boşalt.
Bir daha olmaz. Bir daha olmaz. Baksana araba gitmiyor dayı, araba gitmiyor.
Hadi, hadi git. Ya ya araba nasıl çarptı? Oraya değil, oraya değil, arkaya, arkaya.
Evet evet dayı araba gitmiyor. Arka tarafa mı? Tamam dayı tamam arkaya gidiyorum.
Arkaya evet. Tamam.
Tamam eyvallah dayı.
Tamam, siktir git hadi. Hadi, hadi git, hadi.
Eyvallah eyvallah sağ olasın.
Tamam.
Neyse adam Allah'tan yardımcı oldu ya. Kapat şu camları kapat. Kapat. Şu camı da kapat. Evet arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda değişik challenge'larla görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.